Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bildiğiniz üzere bugün günlerden Sen Çal Kapımı günü ve herkes heyecanla akşamki bölümü bekliyor. Çünkü yine fragmanlar muhteşemdi ve bölüm de muhteşem olacak. Yine sizler akşamki bu yeni bölümü beklerken ben de sizler için setten gelen yepyeni görüntüleri bir araya topladım. Sen Çal Kapımı oyuncularından yepyeni fotoğraflar geldi ve tabii Kerem Bürsin'den, diğer oyunculardan, Hande Erçel'den hepsini bir araya toplayarak sizlere sunuyoruz. Ve tabii ki yine Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den canlı yayın bekliyoruz. Bakalım bu bölümde canlı yayın olacak mı? Bildiğiniz üzere her hafta yeni bölüm başlamadan önce beş on dakikalık Instagram hesaplarından canlı yayın açıyorlar. Ve tabii ki Sen Çal Kapımı dizisiyle ilgili yepyeni fotoğraflar, haberler hepsi anında kanalımda bulunacaktır. Bunun için kanalımı takipte kalmanız yeterli. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın.